Merhaba değerli takipçilerimiz, bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesi ile karşınızdayız. Putin'i çıldırtacak gelişme. Türkiye'den fırtına obüsü alacağız, diyerek duyurdular. Türkiye İhracatçılar Meclisi, TİM verilerine göre, 2023 yılının Mayıs ayında 554 milyon 395 bin 850 dolar ihracat yapan Türk savunma ve havacılık sektörü, 2023 yılının Haziran ayında ise 334 milyon 375 bin dolar değerinde ihracat gerçekleştirdi. Sektör geçen senenin aynı ayına göre lig bir artış gerçekleştirdi. Haziran ayının ihracat rakamlarının açıklanmasıyla birlikte Türk savunma ve havacılık sektörünün 2023 yılının ilk 5 ayında toplamda 2 milyar 378 milyon 199 bin dolarlık ihracat gerçekleştirdiği görüldü. Böylece sektör, 2023 yılı için hedeflediği 6 milyar dolar çıtasına adım adım yaklaşıyor. İhracat her geçen gün artarken bu kez Türkiye'nin yerli üretimi fırtına obüsüne talip olundu. Savunma Sanayis'te yer alan habere göre, Ukrayna, Türkiye'den T-155 fırtına obüsü tedarik etmeyi hedefliyor. Açıklama, Ukrayna Genelkurmay Başkanlığı'nda görevli Tuğgeneral Oleksiy Hromov'dan geldi. Ukrinform'a açıklamalarda bulunan Ukraynalı Tuğgeneral, Archer, İsveç yapımı obüs ve fırtına gibi Ukrayna Silahlı Kuvvetleri tarafından henüz kullanılmayan yeni sistemlerin gelmesini bekliyoruz ifadelerinde bulundu. Tuğgeneral Hromov'un açıklamaları, ülkede geniş yankı buldu. Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından muharebe sahasında aktif olarak kullanılan T-155 Fırtına 155 memlik kundağı motorlu obüsünün, daha önce Ukrayna'ya sevk edileceğine yönelik herhangi bir açıklama olmamıştı. Dolayısıyla Türk makamlarının Ukrayna'ya fırtına obüsü tedarikine izin verip vermediği, verdiyse de kaç adet obüsün Ukrayna'ya sevk edileceği bilinmiyor. Savunmasanayist.com tarafından derlenen bilgilere göre, halihazırda Türk Silahlı Kuvvetleri envanterinde 300'den fazla T-155 fırtına obüsü bulunuyor. Öte yandan Türk savunma sanayi, çok daha gelişmiş özelliklere sahip fırtına obüsünün üretim ve teslimat faaliyetlerini sürdürüyor. Türk Kara Kuvvetleri Komutanlığı için toplam 140 adet yeni nesil fırtına kundağı motorlu obüs, KMO sistemi üretilmesi planlanıyor. Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından sınır ötesi harekatlarda da aktif olarak kullanılan fırtına obüsü, MK Mod 274 tahrip mühimmatı ile yaklaşık 40 kilometre menzile ulaşabiliyor. Öte yandan Roketsan ve MKE bünyesinde T-155 fırtına için hem güdümlü hem de uzun menzilli mühimmat geliştirme çalışmaları devam ediyor.
Şu ana kadar Türkiye, Ukrayna'ya Bayraktar TB2, BMC Kirpi, Çobravı, kişisel koruyucu ekipman, TR-122 roket ve TRLG, 230 karadan karaya füze sistemi gibi bir dizi savunma teçhizatı sevk etti. Ancak dönemde açık kaynaklara yansıyan muharip bir ürün sevkiyatı gerçekleştirilmedi. Öte yandan halihazırda birçok ülke, Ukrayna'ya 155 memlik obüs sevkiyatında bulunuyor. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.